Sesleniyoruz. Pazardaki esnafın pazarda bir lira daha ucuza alışveriş yapmak için saatlerce tezgah tezgah gezen yurttaşın duyulmak istemeyen sesi olmak için bu hafta Esenyurt'ta pazardayız. Birileri sıcak evlerinde, saraylarında, hanlarında, lüks dairelerinde, lüks makam koltuklarında bu ülkenin içinde bulunduğu durumu anladığını söylüyor. Mesela bir tane İngiliz Mehmet var. Mehmet Şimşek. Her televizyona çıktığında diyor ki ekonomi düzeliyor. Her televizyona çıktığında diyor ki enflasyon düşüyor. Her televizyona çıktığında diyor ki önümüzdeki ay inşallah her şey daha güzel olacak. Biz yıllardır Mehmet Şimşek'i dinliyoruz, dinliyoruz, dinliyoruz. Bildiğimiz tek şey var. Artık bırakın ay sonunu getirmeyi, artık günün sonunu getirmekte bile zorlanıyoruz. Aldığımız üç kuruş maaş bir pazar alışverişine bile yetmiyor. Bir market alışverişine bile yetmiyor. İstanbul'un en uzak semtlerinde bile kirayı ödeyemez hale gelmiş durumda. Değerli arkadaşlar, buradan hem halkın sesini duyurmak için, hem halkın yaşadıklarını anlatmak için, hem de herkesin ama herkesin gözünü, kulağını halkın yaşadıklarına yöneltmek için sesleniyoruz. Onlar ülkeyi yönetenler nasıl bir ülke yarattıklarını aslında çok da iyi biliyorlar. Bakın, mesele şimdi asgari ücrete zam tartışmasına geldiğinde hemen papağan gibi hepsi bütün kanallarda aynı şeyi tekrar etmeye başladılar. Asgari ücrete zam yaparsak, emekliye zam yaparsak enflasyon artarmış. Ama bu memleketin tepesine çökmüş, servetleri her gün artan bir avuç azgın azınlık her gün daha zengin oluyor. Ekonomik krizin faturasını ödenmesi gerektiğinde alın teriyle, emeğiyle yaşayan bizlerin sırtına binenler, iş zenginlere geldiğinde bakıyoruz. Her yıl karları hem reel olarak hem de rakam olarak arttıkça artıyor. Nerede çok parası olan, nerede servet sahibi olan, nerede büyük sermayedar varsa her yıl daha zengin oluyor. Her yıl karına kar katıyor. Her yıl servetine servet katıyor. Ama bu ülkenin yüzde doksan dokuzu işte şu pazarda alışveriş yapmak zorunda olanlar, bu pazarda tezgah açanlar, biz her gün daha yoksullaşıyoruz. Arkadaşlar, şu pazardaki herkes aynı duyguyu yaşıyor.
Şu koca pazarı gezdik. Meydandan buraya kadar esnafı ziyaret ede ede geldik. Ben sesimin ulaştığı herkese soruyorum. Siz de aynı şeyi yapın. Etrafınızdaki insanlara sorun. Ben geçen seneden daha iyi yaşıyorum diyen bir tane insan var mı etrafınızda? Ben geçen aydan daha rahat yaşıyorum diyen bir tane insan var mı? Ben gelecek ay daha iyi yaşayacağımı düşünüyorum diyen bir tane insan var mı? Biz hepimiz geleceğimizi karanlıkta görürken bir avuç patron, sarayın etrafına kümelenen yandaş sermayedarlar, yıllardır bu ülkenin iliğini kemiğini sömüren ve A K P kendilerine daha fazla sömürme imkanı verdiği için onu desteklemeye devam eden geleneksel sermaye grupları, hepsi bugün dünden daha zenginler arkadaşlar. Hepsi bu düzen böyle giderse yarın bugünden daha zengin olacaklar. Ama biz çocuklarımızı okutabilecek miyiz kaygısı yaşıyoruz. Biz Allah göstermesin bir sağlık sorunumuz olsa hastaneye giderken cebimizde paramız var mı yok mu bunu düşünmek zorunda kalıyoruz. Biz en temel insan hakları için bile, bizim hakkımız olanlar için bile para vermek zorunda kalıyoruz. Bizim hakkımız olanı bize vermek isterken birileri zengin oluyor. Ama sonra işte iş asgari ücretin belirlenmesine geldiğinde hep bir ağızdan koro başlıyor bağırmaya. Olmaz. Asgari ücrete zam yapamayız. E sen asgari ücrete zam yapamazsan biz taş mı yiyeceğiz? Biz toprak mı yiyeceğiz? Biz mağaralarda mı yaşayacağız? O bize gönderdiğiniz kol kadar faturaları kim ödeyecek? O elektrik faturasını, su faturasını, doğalgaz faturasını, telefon faturasını, yol parasını, kirayı kim nasıl ödeyecek arkadaşlar? Buradaki her yurttaşımız, her yurttaşımız düne göre daha yoksul, geçen yıla göre daha yoksul ve hepsi düne göre bugün daha çok çalışıyor. Geçen yıla göre bugün daha çok çalışıyor. Arkadaşlar bu adalet midir? Soruyorum size ya. Hepimiz her geçen gün daha fazla çalışıyoruz. Daha fazla gün çalışıyoruz. Daha fazla saat çalışıyoruz. Ömrümüzün daha fazla yılını çalışarak geçiriyoruz. Mezarda emekli ya oluruz ya olmadan ölürüz diye bekliyoruz. Bu günlerimiz de cehennem gibi gelip geçiyor. Ne istiyoruz? Sadece ve sadece insanca yaşayacak ücret istiyoruz. Bir dört kişilik bir ailenin mutfak masrafını bile karşılayamayan asgari ücreti kabul etmiyoruz diyoruz.
Varsın patronlar biraz daha az kar etsin ama bu ülkedeki milyonlarca emekçi evine ekmek götürebilsin istiyoruz. Şimdi biz bunları isteyip bunun için mücadele ettiğimizde yeni bir şey başladı. Buradan bütün patronları Esenyurt Pazarı'ndan uyarıyorum. Aklınıza gelen ilk şey insanların ekmeğiyle oynamak olmasın. Bir furya halinde arkadaşlar Türkiye'nin dört bir yanından her gün işten çıkartma haberleri geliyor. Her gün yıllarca o atölyelerde, fabrikalarda çalışan, alın teri döken, emek veren, hizmet veren yeni bir işçi arkadaşımızın işten atıldığını duyuyoruz. Bazı fabrikalarda yüzlerce işçi işten atılıyor. Ya kardeşim, bu memleketteki bu ekonomik krizin sorumlusu, bu memleketi bu krize sürükleyen, bu krizi başımıza bela eden bu ülkeyi, bu zengin ülkeyi, bu insanları çok çalışkan olan ülkeyi fakirleştiren, yoksullaştıran, batıran sarayda yaşıyor. Onun etrafındakiler hepsi bir eli yağda bir eli balda yaşıyor. Neden? Neden bu ülkede bütün acı reçeteler işçilere, emekçilere kesiliyor? Neden en ufak bir ekonomik kriz tartışması olduğunda hemen emeklinin maaşını azaltalım, asgari ücreti arttırmayalım, insanları işten çıkartalım, beş kişinin yapacağı işi bir kişiye yaptıralım? Niye? Patronlar daha çok para kazansın diye. Niye? Patronlar göbek büyütsün diye. Niye? Patronlar evlerine ev eklesin, villasına villa eklesin. Niye? Tayyip Erdoğan'a bir tane saray yetmiyor, bir de kışlık saray yapsın diye. Bir de uçan saray yapsın diye. Bir de yüzen saray yapsın diye. Bu ülkede emekçilerin çocukları açlık çekiyor, sefalet çekiyor, yoksulluk çekiyor. İnsan şu pazarda bir tane salatalık alırken yirmi kere düşünür mü ya? Bir avuç yeşillik almak için pazarı bir baştan bir sona gezmek zorunda kalır mı? Değerli arkadaşlar, şunu bilmemiz gerekiyor. Tok açın halinden anlamıyor. Zenginler bizim halimizden anlamıyor. Patronlar bizim halimizden anlamıyor. Onlar her gün daha rahat bir hayat sürsünler diye bizi açlığa, sefalete mahkum ediyorlar. Onlar daha rahat yaşasınlar diye varsın yoksulların çocukları okumasın diyor. Onlar daha çok para kazansın diye el kadar bebekler, el kadar bebekler bilerek ve isteyerek yoğun bakım ünitelerinde öldürülüyor. Sadece onlar daha çok para kazansın diye can veriyoruz, kan döküyoruz. Artık yeter değerli arkadaşlar. Artık yeter. Buradan Bütün sesimizin ulaştığı, emeğiyle yaşayan onurlu insanlara sesleniyoruz. Bizim bir ezberimiz var. Bakın biz bir ezberle siyaset yapacağız. Bu iktidar bizi bölerek, parçalayarak, düşmanlaştırarak, birbirimize düşürerek o iktidar koltuğunda oturmayı kafasına koymuş. Biz birbirimizle kavga ederken onlar paralarını arttırıyorlar. Biz birbirimizle kavga ederken onlar servetlerine servet katıyorlar, iktidarlarına devam ettiriyorlar. Bizim ezberimiz şudur arkadaşlar. Aramızda belki de her şeyimiz birbirimizden farklı olacak. Rengimiz farklı olabilir. Dilimiz farklı olabilir. İnancımız, kültürümüz farklı olabilir. Cinsiyetimiz farklı olabilir. Ama bildiğimiz bir tek şey var. Dünyanın her yerinde bütün insanların alın terinin ve gözyaşının rengi aynıdır. O yüzden aramızdaki bütün ayrımları bir kenara bırakacağız. Emeğiyle, alın teriyle yaşayan, aynı şeylere üzülen, aynı şeylere mutlu olan, aynı pazarlarda alışveriş yapan, aynı dertleri çeken, aynı yoksulluğu çeken, aynı acıyı çeken bütün emekçiler, bütün işçiler, bütün onurlu insanlar yan yana geleceğiz ve bu zenginlerin iktidarına, bu patronların iktidarına artık kesin olarak son vereceğiz arkadaşlar. Bizi bizden başka kurtaracak hiç kimse yok. Bizi, biz artık kurtarıcı beklemekten, seçimden seçime insan yerine konulmaktan bıktık. Ve diyoruz ki memleketin her fabrikası, her atölyesi, her okul, her pazar yeri, her market, nefes alıp verdiğimiz her şey sınıf kardeşlerimizle. Aynı alın terini döktüğümüz, aynı gözyaşını döktüğümüz arkadaşlarımızla yan yana gelme yeridir. Kol kola gel girme yeridir. Aklımızı, yüreğimizi ve bileğimizi birleştirip bu ülkeyi bu zorbaların elinden kurtarma zamanıdır arkadaşlar. Kendimiz için, çocuklarımız için, doğmamış torunlarımız için artık patronların iktidarına son verelim diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.